Evet, soframız da hazır. Hazır. Şöyle size.
Aa, babam geldi. Anne babam geldi.
Tamam, kapıyı aç anneciğim. Hadi ben çorbaları doldurayım. Hadi anne.
Selamünaleyküm. Herkese hayırlı iftarlar. Evimize ve soframıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Yemeğinizi yiyin, biz başlayalım. <laughs>
Evet, ezan okundu. Su içerken kendimi kaptırıyorum diyor.
Şu ne anne?
Vallahi.
Bu ne?
Çok susuyorum çünkü.
Tavuk.
Tavuk anneciğim.
Çok içmiş şişersen bırak da sana orada musluğa hortum bağlayacağım. İftarlar buraya koyacağım yani orada çeşme aç yersin.
Tamam. İdman nasıl geçti?
Güzel. Orada.
Koşu muydu? Şey.
Büyük deniz bana kalmamış. <clears throat>
Normalde kalması mı gerekiyordu?
Çoğu kalmış. Bu, bu Furkan'la uyumuş geri gelmiş.
Ne bileyim senin kodlama sınavım var.
Uyumuş bu.
Furkan olmuş.
Evet.
Evet, yarın anneciğim kodlaması lazım.
Almış için basit bir şey.
Kodlama. Oğlum zaten deneme sınavıymış.
Tamam, deneme olsun ne?
Ben deneme olduğunu bilmiyorum.
Basit işte, zor bir şey değil.
Evet.
Ben sana onu... <clears throat>
Öğretmen öğretiyor.
Hı?
Bugün zaten şey...
Soruları dikkatli okusun, başka bir şey istemiyorum yani.
Bir de kodlamayı doğru yapsın.
Ya yapabildiği kadar.
Zaten hoca dedi ki işte böyle yanlış, doğru, almaz, alır, onlara dikkat edin dedi.
Hı. Hı.
Anne biliyor musun?
Hı.
Ben bugün mesela ben bugün okula gitmedim.
Tamam, şimdi yemek yiyorum, sonra konuşuruz.
Mesela.
Kim o?
İşte
Kaan ya.
Hı.
Evet kızım.
ben bugün okula gitmeseydim ne oluyordu biliyor musun?
Hı.
O kağıdı kaçırıyordum yani, kodlama kağıdı.
Hı.
Değil mi?
Bugünden biz doldurduk böyle soruyu falan. Ondan sonra yarın da kitapçık türünü verecekler bize.
Hı. Anladım.
Öyle kitaplar.
Olsun.
Ay bir de başka hoca girecek ya.
Olsun. Yine tanıdık öğretmendir anne.
Anne.
Niye sorun nerede?
Yok, herkes farklı sınıflara gidiyor.
Hmm.
Sınav esnasında.
Senin öğretmenin ilgilendirmiyor ki. Sen kodlamanı yapacaksın, çıkacaksın.
Zaten öğretmen kim oluyor ki?
Anne zaten birinci birinci kodlama sınavında bir tane soru sorma hakkımız varmış.
Hmm.
Birinci kodlama sınavında ama ikinci de asla soramıyormuş.
Notun da güzel aldın annem. Boş ver.
Aynen.
İlk kodlamayı
İlk kodlamayı kaç almıştım?
Dokuz.
dört yüz on üç müydü neydi annem? Güzel. Olsun.
Babanın tatil olacak ya. Benim idmanlarım yine full devam edecek mi?
Evet.
Full gün mü?
Biz şimdi de anne şey orayı kodlama şeyinde.
Evet, ne yapayım ben?
Sosyal var ya.
Hı hı, süper.
Bugün İngilizce güzel geçti.
Hmm.
Deniz, resim ne oldu?
Yüz aldım.
Tebrik ederim. Dün gece güzel bir çalışmadan sonra seni tebrik ediyorum çocuğum.
Bugün bir tane resim çizdim.
Hı, çizdin mi? Kim çizdi?
Yok, çizememiş ki hepsini.
Çiz olsun, tamamlar babası.
Yarın ne yaptım?
Anne.
Hı.
Ne söyleyecektim ya? Ama unuttum.
Öğretmenle aran nasıl?
İyi.
Benim farklılıklarımız ile ilgili şey yaptık. Boyayı elimize sürdük.
Hı.
Bir tane elimizi bandırdı. Ondan sonra yukarıda farklılıklarımız yazdı. Bu kadar.
Hı. Rehberlik öğretmeniyle mi yaptınız?
Hayır.
Hayır mı?
Herkes kendi farklılığını yazacak.
Hı. Nasıl bulacağım kendi farklılığını? Mesela Deniz futboldan hoşlanıyor, sen de basketboldan.
Ha? Hayır, voleybol.
Ha, voleyboldan pardon. Demek ki isteyince çizebiliyor musun Deniz?
Senin öğretmenin çok tatlı.
Evet.
Çok güzel bir öğretmen.
Hani normalde biz derste yapacaktık.
Hı.
E, hayır, pardon. Şeyde yapacaktık.
Zehra Hoca gibi.
Hı hı. O da çok iyi.
Yani biz normalde şeyde oraya, hani biz normalde teneffüste yapacaktık.
Bayağı konuştuk Zehra Hoca'yla.
Teneffüs yetmediği için derste devam ettik.
Ben Zehra Hoca'yı sevmeye başladım biliyor musun?
Hmm.
Değil mi?
Bitirdiniz mi?
Evet.
Artık Feyza Hoca'nın yokluğuna alışacaksın, tamam.
Ya. Feyza Hoca hepsinden daha iyi.
Bu bitti, o şimdi başka okulda.
Babaannemden iki gündür, üç dört gündür domates çorbası istiyor. Bak bugüne gelmiş.
Ama çorban bitmeden yapamam dedim. Vereyim sana. Pilavla şey vereyim, karışık vereyim. İkisini. Sen soteye mi diyorsun böyle?
Normalde e, annem bir
Domates.
Ha, domates çorbası, tamam.
tane un çorbası yapmıştı. Onu kaşar yiyecek, yiyeceğimizi sandı Deniz. Onun için ondan sonra o zaman da domates çorbası çekti. Doğru mu?
O çok seviyor domates çorbasını.
Anne peçete. Koydum çünkü şey oldu. Tamam tamam. Getirmene gerek yok. Ay. Öyle.
<clears throat> Yapabileceğiniz, biliyor musunuz? Yapabileceğiniz bazı şeyleri kendiniz yapın. Anneniz her şeyi istemeyin. Acıktığınız zaman, zaman nasıl yolda yürürken yoruluyorsunuz da oturmak istiyorsunuz ya da yemek yemek istiyorsunuz? Değil mi?
Ama baba ben de peçete istedim çünkü annem mutfakta olduğu için.
<laughs> Bahane bir saat sonra. Bahane de hazır.
Annem oradayken ben yine oraya gidip gelmeme gerek yok.
Hadi yoğurdundan ye.
Gel. Güzel.
Ay.
Deniz baktın mı tadına bunun?
Yok anne ya, sevmiyorum ben.
Gerçekten sevmiyorum. Sevsen var ya, tadına baksan bence bayılırsın. Senin tarzın.
Ben de düş kalsam da
Otur ye.
Çok mu anne bu?
Hadi versen
Yok sağ
yiyeyim.
bana şimdi ben kalkarım.
ol. Anne çok mu?
İyi annem koy yeter.
Tamam.
Ben zaten baba düş kalsam bir şey olmaz çünkü deneme.
Al bütün şu ekmeği de oğlum.
Efendim? He, ben de azıcık daha koy dedim sandım ya.
Tam kuru yiyeceksin.
Mesela çorba yiyecekmiş gibi annem bu kadar bana ekmek verdi. Domates çorbası neye benziyor? Şey, un çorbası gibi mi?
Hı.
Açıklamasını söyleyeyim mi?
Hı hı.
Domates çorbası. Domatesten oluyor. Başka bir şey yok.
Domates tadı mı?
Evet. Domates tadının yok, çok da değil. Bunu zaten domates salçasıyla yapıyorlar değil mi?
Hayır canım, hayır.
Neyle yapıyorlar?
Ne diyor?
Şu domates salçasıyla mı yapıyorlar bu domates şeyini?
Neyle yapıyorlar?
Domates çorbası mı? Domates sosu da yapıyorum anne. Çünkü konservem var.
İşte onu diyorum da bir de.
Bir de salça da koyuyorum. Onu da kavuruyorum bir güzel. Ondan sonra hmm, içindeki karabiber tadı alabiliyor musun?
Kaşar da, kaşar da var yanında. Ah.
Hiç karabiber var ama tadını alamazsın. Süt var. Krema var.
Su mu var?
Evet, çok vitaminli bir çorba.
Asıl domates çorbası domates tadı.
Bunu domatesten yaptım ya.
Hayır, gerçek böyle, gerçek domates.
Bir şey diyebilir miyim?
Hı.
Yazın domateslerimiz gerçek oluyor mu?
Hı hı.
Konserve yapıyoruz değil mi anne?
Neyi?
Gerçek domatesleri. Şimdikiler gerçek değil, doğru mu?
Evet.
Onların konservesinden çorba yaptım sana.
Maşallah.
Maşallah. <laughs>
Maşallah maşallah değil de Adnan Oktar geldi aklıma. <laughs>
Bir anda komiğime gitti o kadar.
Ay, bol şeyliydi adı.
Kaşar.
Kaşar mı?
Yani bol kaşarlı yiyor.
Kim?
Sen.
Maşallah. Siz ne kadar güzel yiyorsunuz maşallah. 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 Bol kaşarlı maşallah.
Annemin yemeyeceği belli.
Ben yemeyeceğim anne. Doldurmayacağım. Sen azıcık ver. Kaşıkla sıyırabilirsin. Eline sıyırabilirsin. Nasıl, ne yapayım?
Biz yedik elhamdülillah. Maşallah.
Kim diyor baba bu sözü?
Adnan Oktar.
Kim?
Ne bileyim ben.
Böyle yapalım.
He biliyorum. Haberlere çıkmıştı.
Hı.
Kedicik midir, pisicik midir?
Hı?
Ha? Bak ne güzel biliyor konuyu. <laughs> Evet, konu ne Deniz?
Kedicik.
Kedicik ne demek?
Oradaki kadın demekti.
Bak biliyor. Hı hı, yok.
Sonra onların hepsini aldılar.
Hı hı. Döktüm artık.
Hem de nasıl dökmüşsün anne ya.
Konu diyecekler.
Hı.
<laughs>
Şey, prenses şurada kendini yalıyor. Şey yapmış.
Ben bu gece prensesle hiç iyi anlaşamadım ya.
Hı?
Ya miyavlıyor miyavlıyor. Sonra ayna var ya. Aynada kendisiyle dövüşüyor.
<laughs> Oyun oynuyor.
Ha, böyle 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 tırmıklıyor aynayı.
Hı.
Cidden.
Ben patilerini mi atıyor?
İsyan etti bu gece. Denizden bıktı.
Hayır bu bak yani miyavlıyor. Ne oluyor, bir şey mi var diyor.
Kedinin <clears throat> psikolojisi değişti oğlum.
Değil mi? Bir anda.
Yer değiştiğine şey yaptı ya.
Bir de bugün babaannem yazdı ki şey.
Yer değiştirdi ama
Zaten deliydi, hepten deliydi. Zıplar oldu.
işte delirmedi sorun. Çok sakin bir kedi.
Yani yürür, ben yürüyorum, zıplar, elime tavuk at. Ne işi var benimle? Gideyim miyav miyav, sanki ben kedice biliyorum. Miyav miyav etti. Ne bileyim ne, ne istiyor, ne anlamam ki.
Ben onunla ama konuşmuyor mu? Miyav miyav yapıyor. O da benimle konuşuyor.
<laughs> Nece konuşuyorsunuz?
Kedi.
Şey babaannem yazmıştı ki oraya geldi biraz daha büyüdü dedi. Değil mi?
Bize geldi. Ben de bize kasmaya çalışıyor galiba, öyle anladım.
Ben Fanta'ya çok da alışamadım yani. Tabii ben, ben sevmiyorum Fanta'yı.
Kola mı seviyorsun?
Kediyi <clears throat> aç bırak da zayıflasın.
Hayır. Hayır.
Kaç kilo biliyor musun?
Kaç kilo?
Dört buçuk kilo.
Tarttın mı?
Nereden biliyor?
Aha tarttım.
Dört buçuk.
İyi ama maşallah.
Kaç yaşında? Beş.
Üç yaşında vardı.
Hangi tarihte gelmişti babaannemlere ki? Bize hangi tarihte geldi?
Bize bilemem de. Bize zaten kaç ay kötü. Tabii bir haftadır bize.
Yani kaç Nisan kaç şey?
otuz bir Mart.
otuz bir Mart hep bugün doğum günü.
Hayır bize geldi ama tabii. Doğum günü değil ki.
Babaannemlere geldiği şey değil mi?
Onu bilmiyorum. Onu bilemem.
Onu bilemeyiz.
Onu babaannem bilir.
Ama babaannem bilir.
<clears throat>
<laughs>
O çorbanı bitir.
Sor babaannenin doğum günü ne zaman şey.
Tamam, bitiriyorum bitiriyorum. Anne bugün ne oldu biliyor musun?
Babaanne, prensesin doğum günü ne zaman?
Evet söyle.
Onlar doğarken mi aldı onu yoksa doğmuş mu?
Kimler?
Bebekti daha hiç şey yapamıyordum.
Anne bak bir biz bugün çıkıştaydık. Yani çıkışta değil yani okula gidiyordum. Çocuk da var bir tane. Tam girdi okula, telefon çaldı. <laughs> Bir baktı babası arıyor.
Hı.
Babası şöyle böyle dedi.
Hı.
Mezarlığa falan gideceklermiş.
<laughs> Evet. Tamam.
Müdür de hocaya çocuğa bakıyor. Ama hiçbir şey demedi. Niye acaba niye?
Normalde.
Babasını ara direkt. Telefon oğlunuz getirmesin de.
Ama normal telefon alıyorlar son şeye kadar.
Yasak evet normalde de yok. Yani telefona
Deniz çorba yiyor, kola içiyor, Fanta içiyor, hurma yiyor.
Hurma yok. Bir mantar sote yemedim kaldı. Onu da yerim az sonra.
Oh.
çocuğum yavaş yavaş yavaş. Değiştireyim bile de karıştırma midem.
Biz şu an çektiğimiz tarih
Samsun'dan herkese selamlar, saygılar diyoruz. Biz iftarımızı yaptık. İftarını açmamış olanlara afiyet olsun. Allah niyetlerini kabul etsin herkesin.
Amin.
Allah'ın herkese Halil İbrahim sofrası eylesin.
Amin cümlemiz inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun.